Ülkü abi merhaba. 87. yaşınız kutlu olsun. Dernekten <laughs> Necla kardeşimle birlikte istedik ki dünyanın dört bir yanından sevdikleriniz, dostlarınız, kardeşlerinizden mesajlar içeren bir video hazırlayalım. Bir şeyler becerebildiysek ne mutlu bize. Türkiye'de 100 yaşını devirenlere dalya yaptı derler. Sizin de dalya yapacağınız günleri görmek dileğiyle hep birlikte doğum gününüzü candan kutlarım. Ellerinizden öperim.
Ülkü abi, sizinle 2003 yılında Maryland'de Daçka USA pilavında tanıştık. O gün 1950'lerde cemiyetteki devrimsel dönüşüm hareketinin içinde olduğunuzu öğrendim. Havuz başında oturduk, bir masanın etrafındayken o günleri anlatırken siz, ben de videoya kaydediyordum. Bunu tekrar 2005'te siz evinizde Daçkalıları ağırladığınızda da tekrar kaydettim, cemiyete teslim etmiştim. O günden sonra hiç kopmadık. ABD'de yaşayan Darüşşafakalıların bir araya geldiği her pilav etkinliğinde vardınız. Hiçbirini kaçırmadınız. Doğu yakasından batı yakasına, <clears throat> Maryland, New York, Ocean City, Lawrenceville, Chicago, Ottawa, Kanada, her toplantıda vardınız. Toplantılarda yuvanız Darüşşafaka için daha neler yapabiliriz temasını hep işlediniz. İş için Washington'a her geldiğimde de ta Baltimore'dan kalkıp geldiniz. Buluştuk, hasret giderdik, birlikte olduk. Türkiye'ye geldiğinizde de beni ihmal etmediniz. Sesli, gürültülü <laughs> gürültülü değil, <laughs> görüntülü konuşmalarımız hiç aksamadı. İyi ki varsın sevgili abim, iyi ki doğmuşsunuz, iyi ki ağabeyim olmuşsun. Daha nice sağlıklı, mutlu yaş dönümleriniz olsun. Sizi birazdan Darüşşafaka USA pilavlarından birinde Daçkalılarla da baş başa bırakacağım.
Sen buraya geçiyorsun abicim. Bu Darüşşafaka cake.
Bizim de Amerika'daki küçüğümüz olur.
Evet, yok yok. Ülkü abi sen geçiyorsun.
Sizin bu?
Yok yok yok.
Bu sizin. Bu özel bir gün. You're going to cake. I'll be with you.
Okey. Meltem gel o zaman. Aylin, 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 Aylin.
Sen de
Hadi koş.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba. Happy birthday to you.
Sevgili Ülkü ağabeyciğim, doğum gününüz için bir mesaj göndermemi rica etti sevgili Necla kardeşim. Büyük bir bahtiyarlıkla kabul ettim. Ülkü ağabey, varlığınız bizim için çok anlamlı ve çok değerli. Daha nice güzel, keyifli yıllarda sağlıkla ve huzurla başımızda, yanımızda olmanızı canı yürekten diliyorum. Doğum gününüzü kutluyorum. Ellerinizden saygıyla öpüyorum ağabeyciğim. Teşekkürler.
Ülkü abi, size nice güzel, sağlıklı, mutlu yıllar diliyoruz. Doğum gününüz kutlu olsun. Bütün Kocaeli size sevgi ve saygılarınızı iletiyor. Saygılarımızla.
Ülkü abi, uzaklarda olmana rağmen hep aramızdasın. Doğum günün kutlu olsun.
Ülkü abiciğimiz, nice mutlu senelere sağlıkla, sevdiklerinle birlikte.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok öpüyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Sevgili Ülkü ağabeyciğim, doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu nice yıllar diliyorum. Seni geç de olsa tanıdığım için çok mutluyum. Ve bu güzel Türkçene hayranım. Daha nice yıllar da bu sesini duymak dileğimdir. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Sevgili Ülkü abi, Ottawa'dan sevgiler.
Doğum gününüzü kutluyor, sizi sevgiyle kucaklıyoruz.
Ülkü abicim merhaba, Müjde ben. Nice sağlıklı ve keyifli yaşlar diliyorum size. Ellerinizden öpüyorum. Türkiye'den kucak dolusu sevgiler ve selamlar.
Sevgili Ülkü abim, yeni yaşın kutlu, sağlıklı ve mutlu olsun. Bizleri o harika sohbetlerinden esirgemeyeceğin nice yıllar diliyorum sana. Sevgiler.
Zoom toplantıları sayesinde sizi tanıdığıma çok memnun oldum Ülkü abi. Sağlıklı, mutlu, nice güzel seneler diliyorum. Çok öpüyorum. 96 mezunu Çağlar Çobanoğlu.
Sevgili Ülkü abi, doğum günün kutlu olsun. Seni daha birçok seneler Amerika'daki Darüşşafakaların başında görmek isteriz.
Sevgili Ülkü abim, doğum gününüz kutlu olsun. Nice nice seneler beraber olmak ümidiyle.
Happy birthday, Avi. We miss you. We haven't seen you in a while. Hope to see you soon.
Sevgili Ülkü ağabey, size sağlık ve mutluluk içerisinde nice sevdiklerinizle birlikte güzel günler diler, doğum gününüzü kutlarım.
Dağlara, taşlara maşallah benim Ülkü ağabeyime. Dağlara, taşlara, nice nice sağlık dolu yaşlara. Ülkü ağabeyim, seni çok seviyoruz. Siz bizim için çok değerlisiniz. Her şeyin gönlünüzce olacağı sağlık, mutluluk dolu yaşlar dilerim. Sıhhatinize.
Doğum günün kutlu olsun Ülkü abim. Sevdiklerinle sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yaşam diliyorum sana.
Ülkü abicim, iyi ki doğmuşsunuz, iyi ki bizim abimiz olmuşsunuz. Sizi tanıdığım için çok mutluyum. Gerek mesleki başarılarınız, gerek Türk-Amerikan ilişkilerine katkılarınız, gerek cemiyetimize, derneğimize, ta tıp fakültesinden başlayan destekleriniz. Hep örnek bir insan olmuşsunuz. Hep birlikte nice nice mutlu, sağlıklı yıllar geçirmeyi, o tatlı sesinizden o güzel anılarınızı her zaman dinlemeyi diliyorum. Bundan sonra gelen videolar sanırım en sevecekleriniz, en mutlu olacaklarınız. Çok öpüyorum, sevgiler.
Hi, Dad. Happy birthday.
Happy birthday.
From beautiful New York.
From the city that gave the world Donald Trump.
And the city that's going to take him away.
Throw him behind bars.
In jail. Hopefully soon.
Happy 87th birthday.
Happy birthday.
We just wanted to wish you a happy, happy birthday and many more. We wish you all the health and happiness. We love you, Dad.
Love you, Dad. See ya. Take care.
Hi, Dad. It's Danette and Levent. We wish we could be with you on Wednesday to celebrate your 87th birthday.
Have a great birthday and hope to see you soon.
We'll be thinking of you. Love you.
Hi, Bubba. I just wanted to wish you a very happy 87th birthday. I love and miss you so much, and I can't wait to celebrate with you soon.
Hey Bubs, it's Lily. I just wanted to wish you a happy birthday. I love and miss you so much, and I hope to see you soon.
Hi, Bubba. It's Ella. I'm wishing you the happiest of birthdays from college. I love you, and I can't wait to see you soon.
Happy birthday, Dad. Happy 87th. We love you very much. We hope you have a great day today.
Happy birthday, Bubba. We love you. You're the best grandpa ever, and I hope you have a great day. Love you.
Happy birthday, Bubs. Love you. Number one.
Happy birthday, Bubba. We love you. We hope you have a good day.
Dust says happy birthday too. He shares a birthday with you. He's big too today. Happy birthday from Dusky.
Ülkü abicim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Daha nice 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 yaşlara inşallah hep birlikte olacağız. Seni çok özledik. Happy birthday.
Hello, Ulku. We miss you here in Florida, and I know there are a lot of fish here who miss you too. And we hope you feel better so you can come here and catch some of them. Hope everything is steady.
Hey Bubba, it's Zeki. I wanted to wish you a really happy 87th birthday from here in my hotel room in Evanston. And I figured that even though you're definitely going to make fun of me for this after I do it, I would sing you happy birthday on my guitar. So that's what I'm going to do. You can make fun of me as much as you want, but this is for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bubba. Happy birthday to you. I love you very much. I hope you have a great day. I'll talk to you soon. Stay safe. Love you very much. Bye.